Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz.
Sevgili mezunlarımız, dört yıl süren zorlu bir eğitim sürecini başarıyla tamamladınız. Kendine, ailesine, ülkesine ve dünyaya karşı sorumlu olan sanatçılar olarak önemli görevler alacaksınız. Sanatçının kendi farklılıklarını toplumun her kademesiyle buluşturabilen ve insanlığa her zaman yeni pencereler açabilen kişi olduğunu unutmayınız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü lütfen hatırlayınız. Hiçbir şeye ihtiyacımız yoktur, yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır, o da çalışkan olmaktır. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Bundan sonraki yaşamınızda sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar diliyorum. Yolunuz her zaman kıymetinizi bilen dost, samimi insanlara çıksın. Bahtınız ve yolunuz açık olsun. Sevgi ve saygılarımla.
Sevgili gençler, uzun ve yorucu süren bir eğitim, öğretim ve üniversite hayatı sonucunda başarılı olarak mezun olmaya hak kazandınız. Emekleriniz, çabalarınız için sizleri tebrik ediyorum. Kıymetli ailelerimiz, velilerimiz, evlatlarınızın bu mutlu gününü görebilmek için her türlü fedakarlığı, cefakarlığı, özveriyi gösterdiniz. Sizleri de tebrik ediyorum. Çok değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, dört yıl boyunca üniversitemiz öğrencilerine gerekli bilgi, beceriyi, eğitimi, öğretimi vermek için büyük çaba sarf ettiniz. Öğrencilerimizi çağın şartlarında dürüst, çalışkan, adaletli ve ilkeli olarak yetiştirmeye çalıştınız. Şahsım, üniversitem, öğrencilerim ve sayın velilerim adına hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili gençler, benim sizlere tavsiyem şu olacak. Kesinlikle açık göz olmayın, dürüst olun. Hırslı olmayın, çalışkan olun. Güvenilir olun. Bunlar sizlerin hayattaki düsturlarınız olsun. Eminim ki sizler çok iyi yerlere geleceksiniz. Bizler de sizlerden gurur duyacağız. Sizleri gururla anlatacağız. Sözlerime son verirken sizleri başarılarınızdan dolayı tebrik ediyor. Yolunuz, bahtınız açık olsun diyorum. Saygılarımla.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatçı ile ilgili şu sözleriyle başlamak istiyorum. Atatürk, ulusumuzu her konuda olduğu gibi sanata yönelme konusunda da teşvik eden bir kişi olarak sanatçıyı şöyle ifade etmiştir. Sanatçı, toplumda uzun çalışma ve çabalardan sonra alnında ışığı ilk hisseden insandır. Biz de alnımızda hissettiğimiz bu ışıkla çıktığımız bu yolu bugün burada sonlandırıyoruz ve mezun oluyoruz.
altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kepler yukarı.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.